Analara kıymayın efendiler, analara kıymayın efendiler, bulutlar adam öldürmesin.
on Ekim iki bin on beşte Ankara'da yapılan büyük katliam sonunda Kartal'da da bir yüreğimiz yandı. Bir canımız aramızdan ayrıldı, Hakka yürüdü. Bugün Kartal Cemevi Vakfı'nda rahmetlinin cenaze törenindeyiz. Binlerce sivil toplum örgütü var. Binlerce değerli canlarımız var. Ve aramızda saygıdeğer eski bakanımız Mustafa Kul Bey var. Bakanım, söylenecek çok söz var ama biz sözü size bırakalım. Ne diyorsunuz bu yaşananlarla ilgili?
Evet, on Ekim iki bin on beş e, günü e, gene Türkiye Cumhuriyeti tarihine bir kara leke olarak düştü. Aynen bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi gibi, aynen yirmi dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz Maraş olayları gibi, aynen iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Sivas Madımak katliamı gibi on Ekim e, günü de gene e, Cumhuriyet tarihine bir kara leke olarak düştü. E, yüzün üzerinde can kaybı var. Hükümet şu anda can kaybı konusunda doğruları söylemiyor. Bizim aldığımız bilgiye göre yüz yirmi sekiz can kaybı var şu anda ve, e, kırk sekiz tane de şu anda yoğun bakımda olan ve her an hayati tehlikesi bulunan kırk sekiz tane de, e, yaralımız var. Tabii böyle bir büyük katliam, e, devletin bundan haberdar olmaması mümkün değil. Bugüne kadar benim yaşadığım siyasi yaşamım boyunca tanık olduğum olay, bu tür katliamlardaki eğer faili bulunamıyorsa mutlaka bu işte devletin parmağı var ki faili bulunamıyor. Ee, bunun tabii, e, e, canlı bombalar Ankara'ya kadar gelebiliyorsa, Ankara'nın göbeğinde bu patlamayı yapabiliyorlarsa bunda MİT'in de, e, ihmali var, e, polisin de ihmali var, Ankara'daki, e, tüm güvenlik birimlerinin bu konuda ihmali var. yüz yirmi sekiz tane canı kaybetmiş olmamıza rağmen, e, hükümet bir bakanını feda edemiyor. Bir bakan istifa etmiyor. E, bu konuda ihmali olan İçişleri Bakanı ki bence bu konuda yetersizliği artık bugüne kadar bakanlığı döneminde kanıtlanmış oldu. Bir bakan bile istifa etmiyor, ettirmiyorlar. Ee, diğer bir bakan, e, bu konuda istifa talebi geldiği zaman o gülen, o sırıtan bakan ki o da istifa etmiyor.
En azından toplumdaki bu infialin sona ermesi için, insanların yüreğine bir soğuk su serpebilmek için bence bu iki bakanın da acilen istifa etmesi lazım. Ve e, yerine gelecek olanlar da bu işi köküne kadar, bu işin arkasında kimler var, kimler planladı, bunları buluncaya kadar da mutlaka bu soruşturmanın derinleştirilmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum.
Bakanım bugün İstanbul'da yalnızca Kartal Cemevi Vakfı'nda değil, birçok cemevimizde, birçok yine camilerde bugün cenaze törenleri var.
Birçok cemevinde, camilerde e, cenaze törenleri var. Evet, evet, evet.
Ee, biz e,
Yani bir an için e, bu bakanlar istifa etmeme konusunda direnen bakanlar e, bir empati yapmalı. Kendilerine, kendilerini bu cenaze sahiplerinin yerine koymalı. Kendi çocuğu ölmüş olabilirdi. Kendi oğlu, kardeşi, kızı ölmüş olabilirdi. Acaba o zaman yine gülümseyebilecekler miydi? O zaman yine bir böyle sırıtabilecek miydi o bakan? Umarım onlar da bu acıyı yaşar.
İnşallah, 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 inşallah.
Bakanım teşekkür ediyorum. Baş, acımız büyük, başımız sağ olsun.
Yaşasınlar.
Değerli bakanımın da söylediği gibi tarihten düne, dünden bugüne kadar katledildik, katledildik ama diriliyoruz, ama yılmıyoruz, ama mücadelemize devam ediyoruz. Ta ki bu vahşetin son ve barışın da yaşam bulması e, dilemiyle diyorum. Bakanım sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sizi tuttuk, kusura bakmayın.
Ben Çekmeköy'deki cenazelere de oraya da katılıyorum.
Uğurlar olsun. Teşekkür ederim.
A K P'ye karşı birleş, örgütlen, mücadele et! A K P'ye karşı birleş, örgütlen, mücadele et! A K P'ye karşı birleş, örgütlen, mücadele et!
Kırmızı bayraklar var ya, oradayız. O tarafa doğru gel. Aha.
Girsene sen cemile.
Geldim başkanım.